Senin interneti var değil mi?
Bu ne olacak abi?
Var Dur Mustafa abi kurban olayım. Dur canın yeri. İnternetin açık değil mi? Ulan şu sıcağı geçecek.
İnterneti mi açayım abi?
İnternetin açıksa?
Aç ya.
Yalnız bunlar zor karıştırırlar ona. Bak hele ben birine kuş sattım biliyor musun?
Zaten sağ bir şey değil mi? He. Ben Kırıkkale'ye satmıyorum Mustafa abi.
Kuş, kuş, kuş bir tarafta bir buçuk sene kaldı. Geldi Kırıkkale'de beş ay kaldı. Beş ay sonra kuş buraya geldi iki sene sonra.
İşte Kırıkkale'ye ben kuş satmıyorum. Benim de en büyük şeyim o. Ha, Kırık satmıyorum.
Kırıkkale'ye satma o zaman.
Can abim aleykümselam, hoş geldin, sefa getirin. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abiler cümleten hepiniz hoş geldiniz. Beğenilere dokunalım. Paylaşımlara da dokunalım. Fırat'ım hoş geldin kardeşim benim. Aleykümselam. Erzurum'a selam olsun. Aslan kardeşim benim. <coughs> Abiler güzel bir yerdeyiz. Ee, aldığım kuşlar inancınız olsun çok büyük kuşlar. Şimdi biraz e, konuya da değineceğim. Şu salma şöyle çek ya sıcaktan. Mustafa abi senin oturacak yerin yok herhalde ha.
Olsun olsun var oturacağımız baksana falan. Kursumuz oldu.
Maşallah. Bunlar hep demir mi böyle?
Demir demir.
Demir değil mi? Maşallah.
Demir yoksa güvenilmez.
Tabi burada kuş mu dayanır diyor ne?
Tabii canım.
Murat Manduz abi aleykümselam, hoş geldin, sefa getirin. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abiler şimdi sabahtan beri burada Mustafa abinin yanındayız. Film komadık, çevirdik birbirimize. Büyük bir çekişme oldu. Fatih şu kuşu çıkarsana içinden bir kardeş. Fahri abim hoş geldin, sefa getirdin. Teşekkür ederim. İsmail amcam ellerinden öperim amcam, hoş geldin, sefa getirdin. Büyük bir çekişme oldu. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Büyük kuş isteyen abilerime büyük kuş. Şimdi Mustafa abi bu sarak kuyruk kaç tane yapıyor? Sabah izlediğimizde kaç tane? Kaç metrelere buluyor?
Şu anda bir, bir saatte yedi tane yaptı.
Bir saatte yedi tane. Kaç metrelere buluyor abi? Aleykümselam.
Abi elli, şu kuş e, elli metre gidiyor.
elli metre abiler. Bakın biraz bu biraz tuhaf olacaksın.
Ben elli diyorum da sen otuz de yani.
Evet.
He.
E, biz azını söyleyeceğiz.
He.
Kuş çok basarlı bir kuş. Güzel. Havada geldiği zaman basarlı bir sarak işte basarlı süratli bir hayvan.
Çok suratlı surat, çok suratlı. Ha bu da öyle. Bu da öyle. Bu da öyle.
Allah için çok güzel bir kuş. Sarak kuyruk kuş. iki, dört, beş, altı, yedi tane kuş alıyoruz. Teknik ara Yılmaz abi aleykümselam. Selahattin amcam hoş geldin. Ellerinden öperim. Şimdi e, kuşları alma sebebimizi de söyleyelim size. Sinan abim hoş geldin. Mustafa abim normalde kimseye kuş satmıyorsun. Doğru mu Mustafa abi?
Doğru.
Hiç kimseyle kuş ticareti olmuyor. Fatih kardeşim var benim burada. Berat abinin kuşlarını uçuran. Ee, beraber burada oturuyorlarmış. Abi dedi güzel hayvanlar izlemeni isterim. Dikmen yetmiş abim hoş geldin. Kuş yavru kızması mı? Yavru kızması abi. Ali Baba hoş geldin. Ali Baba ellerinden öperim. Kuş yavru kızması. Bir saatte yedi tane yaptı kuş.
Aleykümselam Ömür abim. yedi tane yaptı hayvan. Ee, kırk metreleri el...
Bir de baş kanatta olduğunu söyle.
Baş kanatı sıyırmış zaten. Ee, kuş gerçekten diyorum size. kırk elli metrelere buluyor. Ben ağzını söyleyeceğim. Uçurmanız lazım. Ee, abi buradaki kuşların hepsi aynı. Hepsi şimdi tek tek söyleyeceğim. Hepsi aynı kuşların. Mesela o boz, boz bir kuş vardı ya. Düz. Heh, onu bir çıkar.
Bunun taklası bol.
Senin canına kurban olurum. Abiler bol taklalı.
Bu, bu, o, bu onun gibi hızlı uçmaz ama takla çok. Bu da yirmi yirmi beş metre gibi.
Takla çok metrajlı. yirmi yirmi beş metre oynayan metrajlı bir hayvan. Boz benekli, bu da dişi bir hayvan.
Dişi. Bu
Serkan Doğan abim hoş geldin. <coughs> Çikolata akkuyruk bir kuş var. Bakın. Şu kuşu bir koy bozu. Çikolata akkuyruk dişi olan kuş. Gerçekten muazzam derece bir kuş dedi abim ama lakin kanada geldiği için kanada kesti. Bu kuşu normalde vermiyordu. Zoraki aldım şu kuşu. Fatih bu kuş kaç tane yapıyor? Fatih burada oturuyordu.
Abi bu kuş yirmiye yakın yapıyor.
Kaç metreleri var bu kuşun?
Bunun da aynı şekilde sarı kuyruk gibi otuz beş kırk metrede gördüğü fişekleri var.
Maşallah.
anasını babasına gördün. Anası, anası babası da bizde.
Aa, anasını gördüm zaten.
Anası babasını vermiyor zaten.
Anası babası da ana he anasını kupaya uçuracaktın değil mi abi?
Babası kanadı yarım yarım kalktı oynadı abi, gördük abi.
He.
Aynen.
O da tele çarptı ya.
Anasını da kupaya uçuracak. O da tele çarptı diyor. Anasını da kupaya uçuracak.
Kupaya da zar zor yazdırdık Mustafa abi zaten. Orada yazılmıyordu.
Kupaya da yazıldın değil mi Mustafa abi?
Ya yazıldık da şimdi buraya bir sürü adam geliyor. Binanın önünde ayıp olur diye, laf söz ederler diye yazılmıyordu ama bunlar ısrar etti, yazıldı.
He. Abi görüntümüzde sesimizde bir e, anormallik var mı dostlar? Görüntüde görüntü şeffaf. İnternetine bakabilirsin bir Fatih'ciğim. Sana zahmet. İnternetimizde bir sıkıntı, görüntümüzde bir sıkıntı var mı? Vay sana bak. O dişi neyin nesi abi? Yok. Normal.
Abi daha ben sen benden daha çok kuş alın, kafanı yorum.
Abi her gördüğüm kuşu istediğim için adam bir dur diyor artık.
Onun yavrusu var.
Şeyimiz iyi.
Onun yavruları var.
Aynen. Abiler bakın. Bir de Fatih bir dumanlı benekli bir kuş vardı ya başkana da. Tamam Fatih sıkıntı yokmuş kardeşim. Bir kapat. Dumanlı benekli perçemli bir kuş vardı ya videosuna. Heh, o kuşu. Alın. Kralların da kralı. Kralların da kralı. Amca bu nerelerden atıyor? Bunu bir söylesene. Atışı, metrajı.
Abi ne diyeyim?
Şöyle bir göster eline
Abi valla şöyle
Şu
Fatih.
karşıları bir göster abi.
arkada binaları göster. Videosu var bunun ya.
Şuraları.
Videosu var.
Videoları da var abi.
O videolarını bana at. Kuş baş kanatta.
Tamamdır.
Abiler bilginiz olsun, dumanlı benekli perçemli bir erkek. Kuş e, bulutun bir katından atıyor. Güzel mesafeler ne kardeşim?
Abi mesafesi iki metreye çöküyor.
Mesela iki metreye çöküyor, bir metreye. Bir metreye çöküyor.
otuz beş, kırk, elli.
Hay sizin canınız değil.
Gidebildiğine gidiyor.
Abi bir şey değil mi?
<laughs> Uçuran görür abi.
Şu kuşları bir uçurmanızı istiyorum.
Uçuran zaten görür ya.
Bakın bu kuşları hep kupaya az.
Hep hemen hemen aynı kan yani. Çoğu aynı kan. Karma aynı kan.
Kupaya Mustafa kupaya uçuracakmış bunları. Vallahi bana bana nasip oldu.
Uçurduğu zaman da videoyu atarsın zaten.
Bir tane daha vardı o boz benekli perçemli sarı boncuklu olan bir kuş. Ah, iki tane, bir tane daha olacak sarı boncuklu kuş.
Bunlar da yeni başlıyor.
Bunlar da havada yeni başlıyorlar değil mi abi?
Bak bunun bu, bu
Çök, çökmeye başladılar mı bunu?
Çökmeye başladılar.
başladı, bunun eşi şu şu.
Şu. Şu bir aldı, ha şu hazır olan.
Ya bunu birbirinden bunu birbirinden ayırmayın. Bunların
Şu bu erkek. Bu erkek, bu dişi mi Mustafa abi?
bir dişi bu erkek.
Arap perçemli ne yapıyor?
Mustafa abi.
Arap perçemli de e, şu anda yarım saat falan uçuyor.
Yarım saat.
He.
Çok çalışmaya çalışır.
Arap'ın bu çikolatanın Arap'ın bağlantısı var mı?
Çok evet. Tabii tabii hepsinin hepsi aynı.
Bu ana, ananın yavrusu mu bu?
Aynı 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 tabii. He.
Tamam abiler. Abi şöyle Mustafa abinin kuşlarını da göstereyim. Mustafa abi müsaaden var mı? Şu damızlıkların o anasını bir göstereyim mi? Kapı içinde kapı.
Hangisini?
Heh. Çikolata dişi neredeydi biraz önceki dişi?
Bak şu yavruları da nasip olursa sizlere yolla seyrettireceğim size.
Bunları seyredeceğiz diyor. Allah nasip ederse inşallah. Arap mı o diyor.
Bak şu şu kara kırçılın yavruları var orada bak solda onlar yetişiyor.
Vallahi bir Arap dişi var. Ha şu babası.
Solda yerde. Şu köşede.
Ha şurada.
Onları bir göster. Yerde bu tarafta köşede suyun arkasında bu taraf.
Suyun arkasında ha.
Bu tarafa lan.
Şurada. Bunu, ha gördüm dayı.
Görebiliyor musun? Bunları uçuracağım abi bunları.
Gördüm. Şu çikolata abiler, çikolatanın anne, baba.
Bak size verdiğim size verdiğim sarının kardeşi şu karşı yavru.
Hangisi? Şu. Bu havaya verdin mi bunu?
Uçurlar. He?
Bunu havaya verdin mi?
Yok yeni yeni dolanıyor.
Yeni yeni dolanıyor. Bunu,
İsterlerse ona da şey yaparım.
bunu da tırpanı vururum. Bu uzedi, sarının, uzun giden sarının kardeşi değil mi?
Uçurayım istersen. He he. Evet.
Şu annesi mi?
Bu annesi.
Babası da boz.
Babası o değil. Babası içeri.
Nerede?
İçeri.
Hangi boz dediydin? Şu mu?
Bu he, o altındaki yavru da bu onun onun yavrusu.
Ha şu boz. Tamam.
Oradaki tek olan yavru.
Ha şu da mı onun kardeşi?
He he.
Vay maşallah, vay maşallah. Arap dişi de burada abiler. Meşhur Arap dişi. Amca bu Arap dişiyi bize vereceksin değil mi?
Yavruyu uçursun mu?
Ya. <laughs> Abi şu kuşa da hasta oldum. Bu neyin nesi Mustafa abi?
Hı?
Şu boz.
İşte bu e, öbür dumanlının anası.
Maşallah. Bunlar sattık mı Mustafa abi?
Yok.
Niye satmıyor Mustafa abi? <laughs>
Sen ne? Bu dişi bu dişinin yüzünden ben belimi ağrıttım da daha kanadımı kestim.
Mustafa abiye kazanç. Mustafa abi diyor ki bize bize sen kapı ayarlayacağın şekilde diyor bizi batırmaya çalışıyorsun diyor.
Onu buraya bastıramadık.
Hepsini alıp gidiyorsun diyor. Soner Arap ve ayna kuyruk Nuhidi benlik. Abi kuşlar çok güzel. Arap perçemliyle o Nuhidi çok güzel. Allah nasip ederse inşallah. Bunlar tezgahımızda olacak.
Bak öbür bunun kuyruksuzu almadın. Kuyruksuzu geldin gidin uzadı mıydı gücün yetmez ha. Onu söyle.
Vallahi öyle diyorsun. Öyle oluyor. Abiler şimdi şöyle, ben kuyruksuz benim tezgahımda kuş gitmiyor diye.
Onu söyle.
Tamam kuş kötü değil, iyi de.
Bunun bunun kardeşi.
Bu akkuyruk mu kardeş? O erkek mi dişi mi?
Ee, o da akkuyruk. O da akkuyruk.
O da mı akkuyruk?
He.
O erkeğe bu dişisi abi.
E, o mu erkek?
Onda bir tane onda bir tane var.
Aynen.
Bunda bir
O kuşu Fatih getirsene be o kuşu, bakayım bir kuşu. Abi kuş güzel oynuyor da. Vallahi kuyruksuz diye
bunlar tabi buluttan atar geldi.
kuyruksuz diye
O da baş kanatta.
Kuyruklarını da
Aynen.
Allah Allah.
Bunda bir tane beyazı var.
değiştirsin diye almış Mustafa abi.
Bir tane mi akkuyruğu var? Bu erkek, o mu dişi?
Ortasında tam.
Aynen.
He, bu,
Aha
Bu da dişi.
bu da akkuyruğu var aynen.
kuyruğu da burada.
Abi at ya Mustafa abi, kurban olayım. Kardeş kardeş at bunlar için, at. At Mustafa.
Dur bunun farklı olacak bunun.
<laughs> Evet. Abiler. Mustafa abinin, Mustafa abinin buradan e, kuşları alıyoruz.
Bırakırsan da önemli değil.
iki, dört, altı, yedi, sekiz tane kuş alıyoruz. Başka kuş yok Mustafa abinin buradan. Dediğim gibi özellikle sarak kuyruk.
Daha kışa, kışa doğru olur ya.
İnşallah. Özellikle sarak kuyruk. E, dumanlı benekli perçemli alt üst kardeş mi? Alt üst kardeş mi?
Bir de bo, boz, boz benekli. Bu, boz, şu boz benekli var.
Abi şu bunlar alt üst kardeş mi, yuva kardeşi mi?
Şu boz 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 benekli var ya sarı şeyli.
Evet.
O Arap'ın yavrusu.
Boz sarı boncuklu Arap'ın yavrusu.
Evet.
Peki bu kuşlar çikolatalar alt üst mü yoksa yuva kardeşi mi?
Yok, yuva kardeşi direkt.
Bunlar alt üst.
Alt üst.
Bunlar alt üst.
Alt üst mü? Hangisi büyük?
E, bunun şeyi de var da o daha başlamadı.
Erkeğe mi? Şu? He anladım, alt üst anladım.
Var var.
Bunlar alt üst kardeşlermiş abi.
Çapraz oluyor yani.
Şu kuşlar alt üst. Soner ayna kuyrukları al. Çikolatalar mı abi? Ne, ne yayında bu kadar kişi var, onları mı kıracak? Hepsini gitmiş. Bak diyor ki Mustafa abi diyor bu kadar diyor insan diyor e, yayındayken diyor seni kırmayacak bir kuş için diyor.
Bak hele. Şurada e, şöyle godek e, çikolata var. O şunun eşi.
He, yuva kardeşi.
Evet, getir. De o başlamadı.
O başlamadı. Yok biz baş hazırlar alırız abi.
He. Hazır, o dursun, o dursun.
Başlama. O dursun Fatih gel.
O dursun var.
Biz hazırlar alırız abi.
Ha, hazır oldu mu da onu da verir zaten.
Başla. İnşallah Mustafa abi inşallah. Abiler kuşların garantisi var. Bircan abi hoş geldin, sefa getirdin. Bu kuşları da biraz önce de söyledim Mustafa abinin yanında. Tanıtım amaçlı veriyoruz. Kırıkkale'ye kuşumu satma dedi.
Ya kuş Kırıkkale de alıştıramaz az gel.
He, kuşumu Kırıkkale'ye satma kardeşim dedi. Ee, kuşları tanıtım amaçlı alıyorum. Bilginiz olsun. Ortalığı yıkacak kuşlar özellikle sarı. Bakın sarı kuyruk, e, dumanlı benekli perçemli kuş. Ondan sonra boz, Arap, çikolatalar. Gerçekten güzel kuşlar. Muazzam derece kuşlar. O sarıyı da uçurmanızı tavsiye ediyorum. Uçurun bir görün. Bu kuş nereden atıyormuş, nasıl gidiyormuş dumanlı benekliyle ikisi. Bir görün, seyretmenizi istiyorum. Şimdilik yayını kapatıyoruz.
Bastırabilirlerse iyi.
Mustafa abi emeğine sağlık. Teşekkür ederim. Bizi buraya aldığın için, misafir ettiğin için. Bundan sonra bu kapı bizim kapımız. Mustafa abinin buradan uçup oynayan her kuşu canlı canlı seyredip alacağız. Doğru mu Mustafa abi?
Yani tamam.
Aynen. Abiler yayını kapatıyorum. Hakkınızı helal edin. Vallahi sıcakta çatladım. <coughs> Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Rabbime emanet olun. Kalın sağlıcakla. Rızkımızın peşinde koşmaya devam. Rızkı Allah verir. Rızkı kovalamayınca da olmuyor. Rızkımızın peşinde de koşmaya devam abiler. İmran abim hoş geldin. Buradan da Batman'a selam olsun. Yayını kapattım. Kalın sağlıcakla abiler.